Merhaba Terazi Burcu arkadaşlarım, Beyaz Enerji Sirius kanalından Alev ben. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Şimdi bu mavi dolunayın burçlara olan etkilerini e, anlatmak istediğim bir okuma yapmak istedim. Bugün yirmi bir e, Ağustos Cumartesi gecesi, şu an saat iki falan. E, yarın yirmi iki Ağustos Pazar günü Türkiye saatiyle on beş sıfır bir sıralarında e, tam dolunay olacak. E, mavi bir dolunay deneyimliyor olacağız. Bunun mavi denmesinin sebebi aynı burçta iki tane dolunay olması. Geçen ay Temmuz'un yirmi dördünde olan Kova dolunayı birinci derecedeydi. Şimdi olacak olan Kova dolunayı da yirmi dokuz derecede, analitik bir derecede, zor bir derecede, e, insanları zorlayacak bir derecede. Zaten bir aydır işte başlayan bir takım olayların da sonuçlarını yarından itibaren almaya başlayacağız. E, taşlar yerine oturacak diyelim daha doğrusu. E, ve e, bir de e, Cuma günü kadersel kozmik üçgen dediğimiz bir açı oluştu gökyüzünde. Bu da kadersel döngüleri işaret ediyor bize. Yani e, bir takım döngüleri, bir takım değişimleri ve dönüşümleri ya sevgiyle kucaklayacağız ya da sistem bize <laughs> sevgiyle kucaklattıracak hani <laughs> ondan sonra, ya da biz hiçbir şeyi kucaklamayarak, hiç dersimizi almayarak aynı kısır döngünün içinde dönmeye devam edeceğiz. Bakacağız, bakalım Mevla neyler, neylerse güzel eyler diyelim ve e, anda şifayı açarak enerjiyi başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de sevgili e, terazi burçları için, güneş burcu, ay burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için bir, bu dolunayın etkisi neymiş, nerelerde değişmek, dönüşmek gerekiyormuş, farkındalığınızı yükseltecek bir okuma olmasına niyetleniyorum arkadaşlar. Tamamen sizin farkındalığınız üzerine bir okuma olacak. Bakalım durumlar ne getirecek, ne götürecek. Bir de işaret isteyelim bakalım göklerden. Geldi zaten. İki tane attı kendine. Melek rehberliği de isteyelim.
O da geldi. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Şuraya kart almak istiyorum arkadaşlar. Anladım. Tamam. Evet sevgili teraziler. Sizi çok üzen, sizi yıkan, size e, kendinizi kötü hissettiren bir durumu, bir olayı, bir şehri, e, bir işi, bir insanı kesinlikle ve kesinlikle arkanızda bırakıyorsunuz. Burada müthiş bir dönüşüm enerjisi çalıştırmışsınız ölüm kartıyla birlikte ve ermiş kartıyla da zaten içgüdüleriniz size yol gösteriyor. Evet, içgüdüsel olarak ne düşünüyorsanız belki de sonuçları çok ağır oldu. Belki çok sevdiğiniz birine küstünüz. Belki çok sevdiğiniz biriyle yollarınız ayrıldı. Ama inanın ki bunun böyle olması sizin hayrınızaymış. Çünkü siz artık bu dönüşümden ve e, değişimden sonra, bu tamamlanmadan sonra yepyeni bir sayfa açacaksınız. Kendi adınıza e, yeni bir deneyim yaşayacaksınız ve e, hayatınıza yeni yeni insanlar girecek. E, gerçekten başarılı bir dönem başlayacak sizin için. Evet, çok üzülmüşsünüz. Yani bu olaylar esnasında maddi olarak da kaygı duyarak gerçekten çok üzülmüşsünüz. Çok ani bir takım şeyler yaşamışsınız. Bitişler yaşamışsınız. Fakat gerçekten bunun böyle olması gerektiğine inanın. Ee, bu böyle olması gerektiği için oldu. O bitişin olması gerekiyordu ki sizin yolunuz aydınlansın, önünüz aydınlansın. Önünüze çıkan fırsatları görün, yeni fırsatlar yakalayabilin ki evren size kucağını açsın. Bir kalp şifası geliyor. Zaten bu dolunayda kalp şifası çok önemli. Kalp çakranızı e, açacak, kalp çakranızı güçlendirecek meditasyonlar yapmanızı öneriyorum. Ama kesinlikle meditasyonlarınızı özellikle de dolunayda asla toplu meditasyon, toplu şifa diye bir olay yok arkadaşlar. Ne yapıyorsanız bireysel yapın. E, dolunaylarda pek ağır meditasyonları önermiyorum. E, enerji çok yüksek olduğu için. E, fakat e, bu dolunayda yapın derim. Çünkü bu dolunay gerçekten bir şifa dolunayı. Bu şifayı kaçırmayın. Kalp çakranızı güçlendirecek meditasyonlar yapabilirsiniz. Gerçekten ilişkinizde de Ee, çok güzel günler kapıda. Ee, gerçekten artık e, başladığınız e, bir iş, yeni bir iş, yeni bir oluş, e, atıyorum yeni bir hobi edineceksiniz. Belki hiç resimden anlamazsınız ama resim yapmaya başlayacaksınız. Yani öyle bir konuda gerçekten zafer kazanacaksınız. Sevindirici bir başarınız olacak ve gerçekten güzel, romantik günlerin e, içine giriyorsunuz, içindesiniz. Partnerinizle birlikte her şey gayet yolunda. Ay teraziler, çok mutlu oldum. Şu ana kadar açtığım en iyi grup siz geldiniz. Ee, enerji olarak da çok iyi geldi. Ee, çok mutluyum. Ee, o değiş, e, ölen biten, değişen düzen için asla ve kata üzülmeyin. Çünkü hayat bu, sizin için bugünden sonra başlayacak. Meleklerin mesajı ise masumiyet olmuş. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver, sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğini, yüreğinde huzurun keyfini sür demiş. Ee, sevgili teraziler, bebek haberi de gelecek gibi. Yani bir bebek haberi de alabilirsiniz diyorum. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur demiş. Ve peşine de mutluluk kartı otuz bir numarayla birlikte. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru demiş. Evet, dediğim gibi yani teraziler gerçekten enerji çok güzel aktı sizin için. E, romantizm kapısı ve masumiyet kartıyla yan yana bu ikisini de görünce sanki bana bir bebek haberiymiş gibi geldi. Şifa olsun inşallah. Ee, en yüksek hayrınıza gelişsin sizin ve kolektifin. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, eğer kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.